Kapı.
Arka geldi. Arka alt geldi. Çok iyi. Geçti.
Birisi öldü.
Of, alt geldi.
Küçük mer, küçük mer. A mı geliyor?
Aa kapı.
A mı B mi?
Aa. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Yunus'la beraber klan savaşı girdik gece üçte. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Yunus hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kankam.
Arkadaşlar video geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve yorumlara katılıyorum yazıp bildirimleri açıp tüm yapan iki kişiye bakın epin atacağım. Bunları yaptığınıza dair bana Instagram'dan S S atacaksınız. Bu kadar basit ve daha fazla klan savaşları videosu için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi dilerseniz şimdi maçımıza geçelim. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenirsiniz. Çok güzel bir klan savaşı videosu olacak. Eğer serinin devamını istiyorsanız Yunus'la beraber hem onun kanalına hem de benim kanalıma daha fazla gelir. Yunus'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım chat. Kulüp Lion evimiz yuvamızdır arkadaşlar. Hadi bakalım hemen giriyorum.
Bu arada arkadaşlar Ahmet'in kanalında da daha fazla Club Lion videoları istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Adamsınız, seviyorum.
Aynen arkadaşlar, artık Kulüp Lion'dayız.
Siz bunu bu arada biliyorsunuzdur yani.
Siz de katılmak istiyorsanız Discord'umuza gelip ee, yöneticilerle bir şekilde bize ulaşmanız lazım. Abi şu an tek başımayım. Oo, beni indirdiler. Zor geçecek bu maç. Bu maç bizim için çok zor. Arkadaşlar sıkıntı yok arkadaşlar.
Yok kanka, klan maçları böyle ya.
Yenilsek de yensek de siz bizim yanımızda olun. Karşıdaki adam bizden değil mi? Lion A S.
Aynen, normalde bizden de ayrılmış, bizden oraya geçmiş. <clears throat> Ama dostumuz yani, sıkıntımız yok kimseyle bizim.
Tamamdır. Oo kanka adamı direkt indirdiler. Yunus senden bir bu maçta güzel bir destek bekliyorum.
Oğlum bunlar nasıl oynuyor ya?
Aa tekrar gelmiş aynısı. Kanka yeneriz inşallah ya. Hadi bakalım. Bir taktik var mı aklımızda?
Yavaş oynayalım. Yavaş oynayacağız kanka. Gösterme, dikkatli ol, yavaş oynayalım.
Tamam, sen hangisiydin?
Kanka ben Memphis'teyim.
Menfil.
K B Memphis.
Tamamdır. Bombaya oturur mu? Ah be, oturmadı.
Rushlıyor birisi.
Tamamdır.
Rushladı, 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 dikkatli ol.
Abi aşağıda adam. Kanka şu.
Mavi de hala. Düşme, düşme, düşme.
Ah be, düştüm. seksen iki canı kaldı kanka. Hadi bakalım alırız inşallah. Umarım alırız ya arkadaşlar, inşallah alırız. Arkadaşlar bir şey diyemem, lütfen kötü yorum yapmayın. İlk klan savaşı videom. Daha güzel şeyler olacaktır. İlla her maç yenileceğiz diye bir şey yok. Ama adamlar cidden güzel oynuyor.
Abi bunların her attığı E S geliyor bak, sinirimi bozdu ha.
Arkadaşlar ayıp ya.
Ya artı dört E S atıyor, biz artı altıyı boşuna mı kullanıyoruz ya?
Abi helal olsun çocuğa, yok etti orayı. Mavi şurada. Ah bak vuramadım kanka, gördün mü?
Göremedim.
Helal. İlk killimizi aldık.
Niye vuramıyorum ya? Çıkıyorum, esiyorum kafadan direkt.
Tamam, sıkıntı yok kanka, toplayacağız. Arkadaşlar umarım like atarsınız. Hadi bakalım. Direkt gireyim mi? Bekleyeyim mi kanka?
Kanka girme girme.
Okey. Ben aşağıdan gelen var mı diye bakacağım. Lion var, Far aşağıdan gidiyor. Onu takip edeceğim. Abi direkt öldüm. kırk altı canı var. Rushlasın. Lion var, Far'ı vur onu.
Abi yeter artık ya. Yemin ederim yeter ya.
Tamam, üstünde üstünde kanka, üstünde söyle. Lion'un arkasında.
Biliyorum.
Ah be arkadaşlar.
Abi ben var var timing yemekten sıkıldım.
Bura bizim için zor olacak ya.
Çözünü bildiğim adara gidiyorum. Ölüyorum ya. Bir el alsak tamam alırız da.
Emin misin?
Bir el almamız lazım.
Oo, adam bombayı oturtturdu.
Bırak at, bırak at.
Direkt öldüm lan. Hadi bakalım arkadaşlar, dört iki kötü oynarsam kusura bakmayın ya. Abi bir killim var ama. Hadi bakalım.
Benim de bir kilim var oğlum, oynayamıyorum şu an, deli oldum ya.
Sıkıntı yok. Bu maç bizde kardeşlerim.
Bir el daha alıyoruz, maç bizim hadi.
Hadi toplan takım. Arkadaşlar bu arada Kulüp Lion'a siz de gelebilirsiniz. Kanka alım yapıyor mu Kulüp Lion'a?
Alım yok.
Alım yok. Tamam o zaman.
Çöp var.
Tekerlek var. Abi adam tek attı. Toparlayacağız ya. İnşallah alırız ya.
Kafayı yedim. Abi karttaki bizim adam, o oynuyor zaten aynı zamanda. Başkası oynamıyor ki. Daha dün ayrıldık klandan.
Niye sattı bizi?
Yok ya, bizimkilerden birisi tartışmış da o yüzden.
O zaman sırf inadı ha.
Abi nereden sıkıyorsun gözünü seveyim ya. Ben niye adam göremeden ölüyorum ya.
Hoppa. Abi canı çok az. Canı çok az onun. Bir tane yedi kanka.
Bize B tarafı mı?
Yok. Sağ tarafımızda biri.
Vur onu.
Smoke attım.
Abi canı çok az.
Nerede?
Mavi. Mavi mavi mavi.
Tamam, bombayı kurmaya koy. Bom.
Bir canı var, bir canı var. Bir can. Kanka bir can.
Tamam.
Arkadaşlar şu an altı üç oldu. Bakalım bu maçı çevirir miyiz?
Abi kusura bakma, oynayamıyorum ya. K B'deyim abi. Arkada ben bir de T T'den konuşuyorum bizimkilerle.
Toparlayacağız.
İki öldü.
Sıkıntı yok. Abi adam bir bomba attı, öldüm. Abi merdiven geldi. Merdiven aşağı.
Abi birisi alta baksın.
İnşallah alırız bu sefer.
Helal. Alta dikkat. Alta hemen al.
Mane'ye yardım ediyorum.
Tamam, ona yakın oyna kanka.
Tamam. Mane vurdu. Mane helal olsun.
Ölmeyin, ölmeyin, helal.
Hadi bakalım arkadaşlar, ikinci kilimizi aldık.
Altı helal, birisi alsın abi.
Aynen ikinci kilimizi aldık şu an.
A'yı sal bana. A'ya kimse gelmez.
Tamam.
Çıktı kapı. Beyler alta, alt geliyor.
Aha alt geldi. Abi mavi de açmış çamaşır. Oo takım G G. Kaybettik ya.
Ümit bitmedim yemin ederim.
Kanka ben kötü oynadım ya.
Bitmedi de. Ümit bitmedi de. Ya bizim karşıda Mustafa on sekize beş oynuyor şu an yani.
Aynen arkadaşlar şu Lion A S e, bizim klandaymış. Ayıp yani.
Daha dün ayrıldı ya. Ya az kadrolaydı bir de yani. Bir zahmet oynasın yani.
Kanka smoke içi var, smoke içi. Helal takım yardım.
Öldü.
Ah. Arka geldi, arka alt geldi, çok iyi.
Öldü.
Sonunda vurdum bir kişi be. Helal olsun, şu altıncıyı geçmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen bakın kötü yorum yapmayın. İlk klan savaşı videom, daha fazla beğenilirse çekerim, merak etmeyin. Şimdi bunun küçük resmi de sıkıntı, nasıl bir şey yaparım.
Kanka yaparsın ya. Benim tahminlere bak.
Hoppa, ilk defa yapıyorum ya ondan. Bombama düştü bu arada. Bak çamaşırı boş bıraktı, çamaşır rushlayacak şimdi.
Kapı.
Aa tek attı kanka, bunda hile mi var?
Bak.
Aa çok iyi.
Öldü. Bir tane daha var. O da öldü.
Çok iyi. Çok iyisin be. Abi Yunus oynadım bu maç. Böyle oynadın kanka. Tebrikler, ben de A P aldım artık, yeter ya. Arkadaşlar ben A P'ciyim ama hep taarruz oynuyorum, yeter. Zorla taarruz oynattı bana Yunus.
O hesapta vardı ya ama B M W var ya, burada snip alma sıkıntı olur ya.
Sinip aldım ama.
Senin snipini de biliyorum sağlam. Ee, A çıktı.
Çıktı mı hepsi?
Biri öldü. Ah burada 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 burada. Çok iyi. Bu kadar basit.
Abi tabancayı vuramıyorum. Bunda şey yok ya. <laughs> Kuantum yok ya, vuramıyorum. Biri sağa gitsin ya uzam.
Kardeşim. Ben A gidiyorum.
Tamam da güzel, elinden maçı çevirmek gibi yakınız.
Aynen maçı çevirdik gibi bir şey arkadaşlar.
Yeşil bir abi vardı. O olsaydı var ya, ben oynamasam bile daha iyi oynardım.
Geçti.
Birisi öldü.
Of. Kanka öldürdüm onu ama efsane öldü. Sana o kadar diyeyim yani ha. Alt, alt geldi, alt geldi.
Küçük mer, küçük mer.
Alt öldü. Smoke içi yeşilde, yeşilde. Benim seni öldürdüğüm yerde bomba.
Gri gri gri.
Gridi. Bu birinciyi bir kafadan vurdum. İkinciyi de gelirken vurdum, tamam. Ben artık kar oynayacağım ya.
Harbi güzel kanka.
Evet.
Kapı var.
Öldü.
Helal. Geri geri bomba dikkat kanka.
Kardeşim. Tamam.
Kanka A kal, ben B'ye gidiyorum. A mı geliyor?
Aa kapı.
A mı B mi?
Aa bir tane vardı be. Kapıda kapıda kapıda.
A kapıymış.
Evet.
Dikkatli olun, basmayın.
Alt olabilir. Alta baksana kanka.
Alta ben bakıyorum. Alta bakıyorum.
Okey. Burada adam açma mıdır, mavilik midir nedir? Diyorum bana öldürdü, tamam. Çok iyi be arkadaşlar, çok iyi oldu be. Uzadı mı? Aa bu maç alıp kanka bu eli alalım.
Yani bu eli alıp bitiriyoruz abi. Aynı şekilde oynasın herkes.
Aynen çok iyi.
Abi dört A bak beyler, oyun B olursa sıçtık. Ben size. Harbiden. A B oyun, kesin B oyun.
Aha bombaya düştüm.
B mi o?
Bombaya düştüm. Bu el sizde.
Oyun B mi?
Şu an sana info vereceğim, bekle. Biri kapıda, A kapı. Yunus sen teksin. Hadi Yunus hadi lütfen.
Tamamdır.
Hadi lan Yunus. Helal. Kanka alt merdiven çok iyi be. Abi.
Helal be. İşte bu be.
Çok iyi ya.
Adamsınız ya. Çok iyi ya lan, sekiz ikiden sekiz ikiden maç çevirdik.
Club Lion Esport.
sekiz iki.
Abi var ya bu bu klan bir efsane.
İşte bu ya.
Arkadaşlar sekiz ikiden maçı çevirdik. dokuz sekiz yendik.
Eline kolunuza sağlık kanka. Hepinizin eline koluna yüreğine Sağlık ya.
Arkadaşlar Aynen, herkesin eline koluna sağlık. Çok iyi oynamadım ama takımıma destekte bulundum. Ee, rakip arkadaşlarıma ve takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Takım arkadaşlarımın ellerine sağlık. Yunus'cum sana da bir ayrı teşekkür ediyorum.
Ne demek? Daha fazla like atsın.
Arkadaşlar daha fazla Aynen daha fazla klan savaşı isterseniz günlük gelir, siz isteyin yeter ki. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Efendim abi.